Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hazır baklavalık yufkayla hazırlayabileceğiniz dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık nefis bir soslu börek tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için bir paket hazır baklavalık yufkamı açıyorum. Göz kararı 3 eşit parçaya keseceğim. Öncesinde kesip ayarlıyorum. 3 eşit parçaya işaretliyorum. Kesik atıyorum. Kestiğim yerlerden mutfak makasıyla kesiyorum. Kestiğim yufkaları üst üste alıyorum. Bir tepsiye aldım. Üzerine de nemli bir bezle örtüyorum. Mutlaka üzerini nemli bir bezle örtün. 4 kat yufkamı masanın üzerine aldım. Bir sos hazırladım. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurta, birinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. İyice karıştırdım. Hazırladığım sosla yufkaları ıslatıyorum. Bir dilim sucuk, bir dilim kaşar peyniri, bir dilim domates koydum. Kenarlarından kapatıp kalın bir şekilde sardım. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Sosumuzu bol bol kullanıyoruz. Bir dilim sucuk, bir dilim kaşar peyniri, bir dilim domates koydum. Kenarlarından kapatıp kalın bir şekilde sardım. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştirdim. Kalan sosumu da böreklerin üzerine bolca döküyorum. Her yerine sürüyorum. Bol bol sürüyorum. Bir saat bekleteceğim. Bu sosu çekecek zaten. Ayırdığım yumurta sarısını üzerine sürüyorum. Üzerinin daha güzel kızarması için yumurta sarısı sürün. Susam ve çörek otu serpiyorum üzerine. Bir saat buzdolabında bekletiyorum. Eğer isterseniz daha önceden de hazırlayabilirsiniz. Bir gün önceden hazırlayıp buzdolabında bekletebilirsiniz.
180 derecelik fırında kızarttım. Üzerleri nar gibi kızardı. Fırınımdan çıkardım. Sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Çıtır çıtır böreklerimiz hazır. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oluyor. Nefis bir börek oldu. Hazırlaması da çok kolay. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.